İbni Haldun sosyolojinin ve iktisadın öncülerinden kabul edilmektedir. Hatta bu bilimlerin kurucuları arasında yer alır. Kalıcı eserler bıraktığını söylemek mümkündür. Çünkü kendisi Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, ilim tahsil etmiştir ve en ünlü eseri Mukaddime'yi kaleme almıştır 1377'de, günümüzde de hala okunmaktadır, başyapıtları arasındadır. Bu nedenle kalıcı olduğunu ve günümüzde de kullanılmakta olduğunu söyleyebilmekteyiz. Çünkü bakın 613 yıl geçse de günümüzde hala eserleri okutulmaktadır. Ancak astronomi alanında çalışmalarda bulunmuş bir bilim adamı değil, sosyal bilimlerde çalışmış bir bilim adamıdır. Doğru cevabımız da 1 ve 2. öncülerin bulunduğu B şıkkıdır. Genel ağda bilimsel araştırma yapılırken arama motoruna araştırdığımız konu isminin tırnak içinde yazılması, edu ve gov uzantılı genel ağ sitelerinin kullanılması, genel ağ sayfasının adresinin ve erişim tarihinin not edilmesi, elde edilen bilgilerin farklı kaynaklarla karşılaştırılarak tutarlılığının kesinleştirilmesi, araştırmanın doğru ve güvenilir olmasına katkı sağlayacaktır. Çünkü özellikle edu ve gov uzantılı ağ sitelerindeki bilgiler daha doğru bilgilerdir. Çünkü güvenilir sitelerdir, resmi sitelerdir. Erişim tarihi not edilmelidir çünkü genel ağda bulunan bazı bilgiler gün geçtikçe güncellendiği için bir başka araştırmacı aynı bilgiye erişmek istediğinde bu tarihi kullanmalıdır ki bu da yine bizim araştırmamızı güvenilir kılan önemli özellikler arasındadır. Bu durumda da doğru cevabımız C olarak karşımıza çıkar. Hawking ile ilgili olarak nitelikli bir eğitim aldığını söyleyebilmek mümkün. Oxford'da okumuştur. Ayrıca başarılı çalışmalar gerçekleştirmiştir. Cambridge Üniversitesi tarafından en prestijli ödüllerden biri olan Adams Prize'e layık görülmesi başarılı çalışmalar gerçekleştirdiğinin en önemli göstergesidir. Özellikle teklilik ve uzay zaman geometrisi isimli araştırmasıyla. Yine bu araştırmaları yürütmüş olması bizi D şıkkına da götürür. Ancak sosyal bilimler alanında çalıştığını söyleyemeyiz. Fen bilimleri alanında ve uzayla ilgili çalışmalarda bulunmuştur. Doğru cevabımız C şıkkı. Ayşe sosyal bilgiler ödevi için bir araştırma yapmaktadır. Kendisi proje ödevi hazırlayacaktır ve kütüphane ve genel ağda çalışmalar yapmaktadır. Kütüphanede kaynak taraması gerçekleştirdiği için bilimsel araştırma basamaklarından ikincisinde bulunduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Ayşe hem genel ağda hem de kütüphanede araştırması ile ilgili kaynak temin ettiğinden ikinci basamakta yer aldığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız 5.
Verilen bilgiden yola çıkılarak bu maskenin yerli üretim olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Malzeme Enstitüsü tarafından üretilmiştir. Ayrıca nanoteknolojik bir üründür. Çünkü nanofiber maske filtresi olduğundan bahsedilmiş. Benzerlerine göre koruyucu özelliği daha fazladır. Diğer filtrelere göre daha ince, hafif bir malzemeyle üretilmiş ancak yüksek sızdırmazlığa sahip olduğundan bahsedilmekte. Ancak maliyetinin yüksek olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi yer almadığı için doğru cevabımız D şıkkı. Sosyal bilgiler öğretmeni Sinan'ın bilimsel araştırma ödevini inceledikten sonra eşyalar gibi fikirler de değerlidir. Nasıl bir eşyayı sahibinden izinsiz kullanmıyorsak kitaplardan da yararlanırken yazarını belirtmeliyiz ifadesini kullanmaktadır. Bu eserler yazarların fikirleridir diyen öğretmen burada kaynakça hazırlamanın önemi üzerinde durmuştur. Çünkü Sinan araştırma ödevinde bir kaynakça kullanmamış, öğretmeni de muhakkak yazarının belirtilmesi gerektiğini söylemektedir. Kaynakçada kullandığımız bilgilerin hangi kitaptan alındığı, yazarının kim olduğu belirtildiği için öğretmenin bahsettiği aşama, unsur kaynakça hazırlamadır. Konu belirtme, rapor hazırlama ya da zamanın planlanması ile ilgili bir çıkarım yapma şansımız söz konusu değildir.
Tarihçi Kemal Karpat'la ilgili olarak uluslararası alanda önemli çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz. Bakın, görüldüğü üzere Birleşmiş Milletler'de Ekonomik ve Sosyal Konsey'de çalışmalar yapmış olması ve sayamayacağımız birçok başarısı bize uluslararası alandaki çalışmalarını gösterir. Ülkemiz adına önemli hizmetler de gerçekleştirmiştir. Çünkü Orta Asya Çalışmaları Derneği'nin kurucusudur. Ayrıca ülkemizi yurt dışında başarıyla temsil etmiş, sayısız eser yazarak Türk tarihine katkılarda bulunmuştur. Bu yazdığı eserler onun bilimsel faaliyetlerde bulunduğunu da gösterir. Ancak çalışmalarını Osmanlı Devleti öncesindeki Türk tarihine değil, Osmanlı Devleti'ne yoğunlaştırmıştır. Eserlerini incelediğimiz zaman eserlerinin birçoğunun Osmanlı Devleti ile ilgili olduğunu görmekteyiz. Doğru cevabımız D şıkkıdır.